How shall I feel? Creatures lie here, looking through the window.
Merhaba arkadaşlar, T R Bukkit plugin'den ben Davut. sekizinci bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde DiscoArmor plugin'i göstereceğim. Ee, bu da sürpriz olsun. Anlatmayayım, sonra zaten rezil oluyorum. Hemen e, buraya koyuyorum. Koyuyorum da biraz argo oldu ama hemen buraya bunu kesip yapıştıracağım ama öncelikle server'a stop çekmem gerekiyor. Server açık kalmış. Evet. Şimdi buraya yapıştırıyorum. Sonra hmm, server klasöründen run nokta bat'i çalıştırıyorum. Birkaç denemesini yaptım plugin'in. Ee, bu yüzden böyle kaldı. İşte normalde plugin bunun gibi şey, işte boyalı boyalı deriler olacak ama hareket, yani ikide bir değişecek renkler. Mesela slash da toggle yazarsam gördüğünüz gibi renkler değişiyor. Bu da hani zevk amaçlı e, şey server'ınıza koyabilirsiniz bu plugin'i. Burada mesela da toggle dersem yine slash da toggle, D A'nın açıklaması da Disco Armor. O yüzden kısaltma yapmışlar. Disco Armor toggle da diyebilirsiniz. Tekrar deyince şunları da bir çıkartalım da. E, di, şey, Disco Armor toggle deyince e, böyle oluyor. Tekrar deyince kapanıyor veya daha toggle da olur, fark etmez. Bir de bunlar İngilizce, gördüğünüz gibi Disco Mode Enable, Disco Mode Disable diyor. Ee, bunları da Türkçe yapmak için hemen e, size göstereyim nasıl Türkçe yapılacağını. Bir de ben niye Türkçe yapıl-, e, Türkçe yapılışını gösteriyorum derseniz, ben Bukkit, e, Bukkit'in sitesinden veriyorum linkleri, pluginlerin linklerini. Bu yüzden de Türkçe olarak veremiyorum. Size gösteriyorum nasıl Türkçe yapılacağını. Siz yapıyorsunuz bunu. Öncelikle e, şu kodu yazıyorum. Şu başta yazdığım e, V A işareti, V A sembolü açık yeşil renk sağlayacak yazımıza. Sonra yazdığım işte bu V L kodu da kalın olmasını sağlayacak <clears throat> yazımızın. Yani bold olmasını sağlayacak İngilizce ile. Disco modu açık diyorum bunda. Açıktır, kapamak için için daha toggle diyorum. Bunun aynısını diğeri için de yapacağım. Bu sefer rengin, e, rengini dört yapıyorum, renginin kodunu. Bu da koyu kırmızı oluyor. Disco modu açıktır değil de açık yapayım. Şöyle. Disco modu kapalı, açmak için daha toggle dedim buna da. Şimdi oyunumda slash reload yazıyorum.
Tekrar daha toggle yazıyorum. Gördüğünüz gibi disco modu açık. Kapamak için daha toggle diyor. Tekrar daha toggle yazınca kapanıyor. Şöyle bir süs de verebilirsiniz. Şu daha toggle'ın yanına e, F dersiniz. Şu yazdığım kodu yazarsınız. Tekrar reload. Bu da yazı kodu. Şu daha toggle'ı beyaz yapacak. Tekrar yazayım. Gördüğünüz gibi disco modu açık ama şey olmuş. Kalın olmamış. Bir de kalın yapalım. Bunun yanına da L yazıyoruz. Tekrar reload. Bu arada e, T'ye basıp slash yapmanıza gerek yok. Direkt Ö harfine basınca slash'lı şekilde geliyor. Onu da söyleyeyim. Yazalım. Disco modu açık, kapamak için daha toggle. Tekrar yazdığım zaman disco modu kapalı, açmak için daha toggle diyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir dahaki plugin tanıtımında görüşmek üzere.